Bursalı Togg'un Bursa'nın örf ve adetlerine göre bir gelin gibi tabirindeyse süsledik. Gelinimiz Habibe kızımızı inşallah damadımız Hüseyin Bey evladımızla çok güzel bir cemiyet neticesinde buluşturacağız. İnşallah onların evlilikleri de Togg gibi böyle çok farklı, çok özel olur. Defalarca nikah kıymış 19 yıl içerisinde, defalarca nikah şahitliği yapmış, defalarca dünür başılığı yapmış, nişan yüzüğü takmış ama yani ilk defa hayatımda bir gelin arabasını hem de yerli ve milli Togg'u kullanmak bana da nasip olacak. Bundan dolayı da çok mutlu ve bahtiyar olduğumu ifade ediyorum. Ya Allah, Bismillah, başlıyoruz inşallah.
Türkiye'nin Gemlikli otomobili Togg ilk kez gelin arabası oldu. Gemlikli genç çift Habibe ve Hüseyin evlilik yolculuğuna Togg'la başladı.
Togg burada her şeyi anlatıyor. Sayın Bakanımız Mustafa Varank ve Başkanımız Alinur Aktaş Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Biz zaten bir ilki yaşıyoruz. Geleyim mi gelmez mi şüphesi her zaman bir düşündüm yani. Rüyaların gerçek olduğu.
Çok heyecanlıyım. Hüseyin, ben ilk Togg'a girdiğim zaman kırmızı Togg'u bize versinler de gelin arabası yapalım demişti. Kırmızı Togg gelin arabamız oldu. Bu şekilde yani.
Sayın Bakanımız Allah razı olsun, eksik olmasınlar.
Aynen.
Bizleri mutlu ettiler.